Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size programlı öğretimde dönüt ve dönüt türlerini anlatacağım. Ben Yasin Karabulut. Dersimiz Özel Öğretim Yöntemleri iki. Öğretim görevlimiz Tijen AKADA eşliğinde size programlı öğretimde dönüt ve dönüt türlerini anlatmaya çalışacağız. Ee, dersimize başlamadan önce size bir soru sormak istiyorum. Geri bildirimde dönüt nedir deyip başlayalım isterseniz. Ee, öğrenme, bireyin çevresiyle etkileşimi sonucunda oluşan kalıcı davranış değişmesidir. Bu değişimin planlı ve düzenli etkiler sonucunda olması, davranışların istendik nitelikte olmasına olanak hazırlamaktadır. Bu bağlamda öğretmenlerin ilk olarak bir önceki derste yapılan etkinlikleri gözden geçirme ve eğer öğrencilerin eksik ya da yanlış öğrenmeleri varsa bunları düzelterek yeniden öğretme. İkincisi, kontrollü uygulamalar yapma, öğrencilere soru sorma, alıştırma yapma, yanlış kavramlaştırmalar ve anlamları belirleme ve en önemlisi ve buraya, buraya dikkat etmenizi istiyorum. Üç, üçüncü olarak öğrencilerden gelen yanıtlara bağlı olarak dönüt, geri bildirim vermesi gerekmektedir. O halde öğrenmenin içinde dönüt çok önemli bir yere sahiptir ve dönüt nedir? Bu hafta bunu işleyeceğiz sizinle. Ee, hedefler ve kazanımlarımız şu şekilde sıralayabiliriz. Bu sunum sonunda öğrenci ilk olarak geri bildirimin tanımını yapabilecek. E, iki. Geri bildirimin temel işlevlerini yazabilecek. Üç. Geri bildirimin türlerini sayabilecek. Dört. Bilgisayar destekli eğitimde dönüt ve avantajlarını söyleyebilecek. Beş. Bilgisayar destekli eğitimde dönüt türlerini sayabilecektir. Dönüt, dönütün geri bildirimin e, şematik olarak gösterimi budur. Belirli bir kaynaktan çıkan iletinin alıcıya ulaşması ve alıcının, alıcıdan gelen tepkinin e, ölçülmesine geri bildirim denilmektedir. E, tanım olarak da geri, geri bildirim şudur. E, dönüt, öğrenciye eğitimin amaçlarına uygun davranımda bulunup bulunmadığının bildirilmesi ya da hedef davranışlarının kazanılıp kazanılmadığının bildirilmesidir. Bu bildirimin sonucuna bakılarak öğrencilerin eksiklik veya yanlışlıkları belirlenir. Bu eksiklikleri tanım, tamamlama ve yanlışları doğrulama işlemidir. Ee, geri bildirim iki kurama göre ayrılmaktadır. Birincisi davranışçı kurama göre geri bildirim. Ee, davranışçı kurama göre geri bildirim, davranışlara göre geri bildirim sadece tepkinin doğruluğunu ölçmeye yöneliktir. Ee, bilişselci kurama göre de geri bildirim ise bireyin sahip olduğu bilgiyi korumasına, yeniden yapılandırmasına, kullandığı bilişsel stratejilerin geçerliliği konusunda bilgilendirilmesine yardım etmelidir. Ee, geri bildirimin temel görevleri şunlardır.
Kuramlardan sonra geri bildirimin e, temel görevleri vardır. Bunlardan birincisi bilgilendirme. Öğrencinin verdiği yanıtlar hakkında bilgi sunulmasıdır. Doğru, yanlış, e, güzel gibi. İkincisi de öğrenciyi motive etmesidir. Doğru yanıtta öğrencinin kutlanması, yanlışta ise üzülmemesi gerektiğini, çalışırsa başarabileceğinin vurgulanmasıdır. Asla azarlama, yerme e, gibi e, öğrencinin motivesini düşürecek hareketler veya sözlerden kaçınılmalıdır. E, peki geri bildirim nasıl olmalıdır? Geri bildirim ilk önce öğrencinin bekle, beklentilerinin karşılanması gerekmektedir. Öğrenci ne istiyorsa öğrencinin istediğinin e, tam olarak öğrenciye verilmesidir. E, ikincisi ilginin önemli noktalarda yoğunlaştırılması gerekmektedir. E, bir diğeri ise hataların düzeltilmesi için önerilerde bulunması gerekmektedir. Çünkü öğrencinin verdiği yanıtın yanıt yanlış ise onun düzeltilmesi için neler yapabileceğini söylenmesi gerekmektedir. Bir diğeri ise tabii ki başta da söylediğimiz gibi geri bildirimin e, güdüleme, öğrenciyi güdüleme yapması gerekiyor. Yani motive, tekrardan motive etmesi gerekmektedir. Bir diğeri ise yanıtların doğruluğuna ilişkin güvenilir bilgi vermesi gerekmektedir. Ee, başarılı öğrenme için zorunlu yeterliliklerin anımsatılması gerekmektedir. Hani e, şu şekilde yeterliliklere sahip olursan ancak başarılı öğrenebilirsin diye öğrenciye tekrar e, öğrenme ile ilgili dönüt verilmesi gerekmektedir. Düzeylerine e, şu an şimdi e, geri bildirimin türlerine geçelim. E, Schimmel geri bildirim düze, e, türlerini düzeylerine göre beş kümede toplamıştır. Bu e, ayrımı bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yapmıştır. Bunlardan birincisi, e, bunlar, e, geri bildirim türleri asla hiyerarşik sıraya göre e, dizilmemiştir. Bunlar birbirleriyle çok bağlantılıdır. Bu yüzden e, istediğiniz geri bildirimi direkt çalışıp bakabilirsiniz. Birincisi doğrulayıcı geri bildirim. Öğrenciye verdiği yanıtın doğru ya da yanlış olduğunu bildirir. Bunun dışında herhangi bir bilgi sunulmaz. Ee, örnek olarak kelime işleme programının adı nedir? Örneklerimiz bilgisayar e, bilişim dersi beşinci sınıf içeriğine göre hazırlanmıştır. E, bu doğrulayıcı geri bildirme örneğimiz kelime işleme programının adı nedir? Word, e, cevap olarak Word, dönüt ise evet, cevabın doğru. Yani cevabın doğru ya da yanlışlığını kontrol etmektedir. E, bir diğeri e, şey, doğrulayıcı geri, bu geri bildirim türü doğru yanıtların pekiştirilmesinde etkilidir. Ancak yanlış yanıtların düzeltilmesinde olumlu sonuçlar vermeyebilir. Çünkü cevabın doğru, cevabın yanlış gibi şeyler söyleyebiliyoruz e, dönüt olarak. Bir diğeri açıklayıcı geri bildirim. E, doğru yanıtı pekiştirir ve yanlış yanıtı düzeltir. Doğru yanıtın dayandığı bilgileri de açıklar.
Örnek olarak bakıldığında daha rahat görebileceğiz. Hangi tür klavye Türkçe harflere göre tasarlanmıştır? Cevap F ve dönüte dikkat etmenizi istiyorum. Evet, doğru. F klavye Türkçe harflerin kullanım sıklığına göre tasarlanmış klavye türüdür. Ek olarak bilgiler vermektedir. Açıklayıcı geri bildirim bazen örnekler verme, karşılaştırmalar yapma, e, benzetmeler oluşturma biçiminde de sunulabilir. Bu sayede önceki bilgilerle de bağlantılar kurulabilmektedir. Bir diğerimiz tanılayıcı geri bildirim. Özellikle yanlış yanıtların nereden kaynaklandığının çözümlemesi yapılır bu geri bildirim türünde. Bilgi ya da mantık hataları giderilmeye önem verilmektedir. Örneğimiz ise bilgisayara birden fazla sabit disk takılabilir mi? Cevaben hayır geliyor. Dönütün, e, dönüt cevabın yanlış, bilgisayara birden fazla sabit disk takılabilir deyip tanımlamak gerekiyor. Bu geri bildirim türü uzun dönemde çok yararlı olup benzer hataları yenilemeyi önlemektedir. <coughs> Bir diğerimiz eklemlemeli geri bildirim. Öğrencinin var olan bilgisini genişletmesini sağlamaktadır ve e, belki de düzeylerine göre geri bildirim türlerinin arasında en fazla kullanılan eklemlemeli geri bildirimdir. Örnek olarak geçici depolama biriminin adı nedir? RAM. E, dönüt olarak doğru ve buradan sonra ekleme bilgisini, e, öğrencinin var olan bilgisini genişletmeye çalışmaktadır. Sistemde yer alan işlemci ve grafik kartları gibi e, veri yaratan ve işleyen birimlerin ortaya çıkardığı verilerin uzun ya da kısa süreli olarak saklandığı birimlerdir deyip öğrencinin bilgisi genişletilmektedir. Önceki bilinenle yeni öğrenilen arasında ilişkiler kurulmasını ve öğrencinin sahip olduğu şemanın genişletilmesine yardım eder, etmektedir. Ve en çok kullanılan da eklemlemeli geri bildirimdir. Bir diğerisi ve sonuncusu ise genelde yanlış yanlış yanıtlarda e, kullanılan düzeltici geri bildirimdir. Verilen yanıtın doğru ya da yanlış olduğunu değerlendirir. Yanıt yanlış ise düzeltilmesi için doğru yanıtın ne olduğu belirtilmektedir. E, bütün donanım parçalarının toplandığı birim nedir? Monitör. Tabii ki cevap yanlış olacak. Düzeltici geri bildirim verecek. Cevabın yanlış. Biraz daha düşün. Bilgisayarı açma kapama işlemi de aynı birim aracılığıyla yaparız deyip e, onun cevabını düzeltiyoruz. Burada yanlış yanıtların yerine doğru yanıtlar verilip geçilmemelidir. Öğrenciye ipuçları sunulmaz. Yani e, cevap yanlış olup direkt doğru yanıtı verip geçmeyeceğiz. Tekrar öğrenciye bir şeyler yaptırmaya çalışacağız. Öyle düzelteceğiz öğrencinin var olan bilgisini. Sıra bilgisayar destekli eğitimde geri bildirim konumuz. Bilgisayar destekli eğitimde birçok zaman daha nitelikli dönütler sunulabilmektedir. Bilgisayarlar öğrencilerin her etkinliğinin sonunda yorulmadan dönüt sağlamaktadır. Ee, bilgisayar tabanlı dönüt bireysel öğrenme stratejilerine ve ihtiyaçlarına göre ayrı ayrı düzenlenebilir. Yani her bireye göre, her birey grubuna, yaş topluluğuna e, göre ayrı ayrı dönüt ve çalışmalar yapılabilmektedir. Ve bilgisayarın belki de insanlarda, e, insanlardan farklı kılan en büyük yanı hani işleri yorulmadan, sıkılmadan doğru olarak yapmasıydı. E, bu özellikleri birebir dönüte de uygulanabilmektedir.
Bir eğitim yazılımı öğrencinin cevaplarına karşı tarafsız, doğru ve yargısız dönüt sunmaktadır. Çünkü ister istemez insan, öğretmen bir yerde e, taraf tutabilir. Ya, ya taraf tutmasa da hani e, yargısız bir dönüt sağlayamayabilir. Ama bilgisayar tamamen e, eşit düzeyde yaklaşabilir. E, bilgisayar destekli eğitimin sunduğu bireysel çalışma ortamları sayesinde her etkinliğe karşı daha etkili dönüt sağlanabilir ve her etkinliğe karşı da gerçekten bilgisayarlı eğitim programlarında e, etkinlik sonunda öğrencilere dönütler daha sağlıklı bir şekilde verilmektedir. Bilgisayar destekli geri bildirim türlerin e, geri bildirim türlerini e, işleyelim isterseniz. E, bunlardan birincisi cevap bilgisidir ki bunlar dörde ayrılmaktadır. Birincisi cevap bilgisi. E, doğru cevap verilmez. Sadece verilen cevabın doğru ya da yanlış olduğu bildirilir. Bir diğeri doğru cevap bilgisi. Sadece doğru yanıtı bildirir. Evet, cevabın doğru. E, bir diğeri doğruyu bulana kadar cevaplandırma. Doğruyu bulana, e, doğru cevap verilene kadar cevap bilgisi verilerek deneme şansı tanınır. Öğrenci doğru yanıtı buluncaya dek aktif çalışma içerisindedir. Tabii ki bunun <clears throat> bir e, dezavantajısı, avantajı moral bozucu olabilir. Eğer hani doğru yanıtı bulamıyorsa, en son şıkka kadar öğrenci devam ettiyse e, biraz moral bozucu olabilmektedir. En sonuncusu ise detaylı açıklanmış, uyarlanmış ve uyarlanabilir geri bildirim. E, bu geri bildirimi düzeylerine göre geri bildirimde eklemlemeli dönüte e, benzetebiliriz. E, doğru cevap karşısında ek bilgiler sunar. Yanlış cevaplar karşısında ise açıklamalar yapmaktadır. Bazen ipuçları verme şeklinde de sunulabilmektedir. <clears throat> Bilgisayar destekli eğitimde geri bildirim avantajlarına geçelim isterseniz. Bilgisayarlar e, geri bildirim sunarken yansız ve eşit bir yaklaşım içerisindedir demiştik konumuzun başında da zaten. Burada tekrar edelim onu. Öğrenci çalışmalarına yorulmadan dönüş sağlamaktadır. Ki gerçekten öğretmenden ayıran ve en önemli özelliklerinden biri budur. Çünkü öğretmen sınıfın kalabalıklığına e, göre e, birebir çalışmalar yapamazken bilgisayar öğrencilerle birebir çalışmalar yapıp her etkinlik sonunda dönüş sağlayabilmektedir ve daha sağlıklı dönütler sağlayabilmektedir. Her çalışmaya karşı bir dönüş sağlanır ki bunu da demiştik. Sınıf ortamında bunu yapmak biraz daha zordur. Yani mümkün değildir. Öğrenciler bireysel olarak çalışabildiklerinden daha özgüvenli olurlar ki bu da var. Çünkü örnek çalışmalar yapalım. Kalıcılık ve transfer adı altında bilgisayar destekli dönüt türlerini tekrar hatırlayalım. Bilgisayar destekli eğitimde bir soruya verilen dönüt sadece öğrencinin doğru yaptığında veriliyorsa doğru cevap bilgisi, öğrenci yanlış yaptığında tekrar şansı veriliyorsa doğruyu bulana kadar cevaplandırma, cevabın sadece doğru ya da yanlış olduğu veriliyorsa cevap bilgisi, ipucu verilip eklemlemeli dönüt ve diğer bilgiler veriliyorsa detaylı açıklanmış, uyarlanabilir dönüt türü. Arkadaşlar geri bildirimde zamanlama verilme zamanına göre, verilme sıklığına göre olmak üzere değişmektedir.
Zamanına göre birincisi anında geri bildirim. E, hataların düzeltilmesi ve doğruların pekiştirilmesi açısından önemlidir anında geri bildirim. Ama bazen öğrenciye aşırı müdahale, öğrenciyi kaşıkla besleme olarak görülmektedir. Bir diğeri ise gecikmeli geri bildirimdir. Öğrenciye hataların farkına varılıp düzeltilmesi için zaman tanınır. Ancak burada öğrencinin gereksinim duyduğu bilgiden yoksun bırakıldığı düşünülmektedir. Eğer e, aralık bayağı bir uzun olursa. E, verilme sıklığına göre ise aralıklı geri bildirim, iki geri bildirim arasında geçen temel süre ele alınmaktadır. Süreye göre geri bildirim verilmektedir. Bir diğeri ise oranlı geri bildirimdir. Gösterilen tepki sayısı dikkate alınarak oranlı geri bildirim verilmektedir. Eğer öğrenci çok tepki veriyorsa ona çok geri bildirim verilmesi gerekmektedir. Burada da zamanlamayı tekrar edebiliriz. Anında geri bildirim, tutum kazandırma ve devinişsel işlemlerin öğretiminde çok faydalıdır. Gecikmeli geri bildirim, sözel bilgilerin öğretiminde ve bilişsel stratejilerin geliştirilmesinde çok faydalıdır. Hem gecikmeli hem anında geri bildirim ise daha üst düzey beceriler, yani zihinsel becerilere dönük etkinliklerde faydalıdır. Ee, Değişken aralıklı geri bildirim motive edici olurken sabit aralıklı geri bildirim biraz can sıkıcı olabilmektedir. Ee, özellikle beklenmedik anlarda gelen geri bildirimin öğrencilerin hem daha çok çalışmasına hem de daha iyi öğrenmelerini sağlamaktadır. Ve sürekli verilen ödüle dayalı geri bildirim birden kesilmesi öğrencilerde düş kırıklığı yaratabilmektedir. Yani ödül bir anda kesilmemesi gerekmektedir. Performans sorusu arkadaşlar, bir tane performans sorusu çözelim isterseniz hep beraber. Ee, öğrencinin var olan bilgisinin yenilerinin katılmasını sağlayan dönüt tipi hangisidir? Ee, bir cevap verelim. Açıklayıcı dönüt diyelim. Ee, ama açıklayıcı dönüt değildi. Moralimizi bozmayıp tekrar soruya dönelim. İpucumuza bakalım isterseniz. Ee, öncelikle bilinenlerle yeni öğrenilenler arasında ilişkiler kurmasına ve öğrencilerin sahip olduğu şemanın genişletilmesine yardım eder. Ee, şimdi soruya tekrar dönüp cevabımızı artık alalım. Cevap eklemlemeli dönüt olacaktı. Tebrik ederim. Öğrencilerin bilgilerinin genişletilmesi için kullanılan dönüt tipi eklemlemeli dönüttür deyip e, konumuzu burada bitirelim. Diğer sorularımızı ve e, kapsamlı programlı öğretim sorularımızı e, dokuz Eylül modül sitesinden ulaşabilirsiniz.